Başkanım, haftalık basın toplantısında gündeme dair açıklamalar alır mıyız sizden? Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Erkan Bey. Evet, günlerden gelen Ramazan'dayız. Artık Şanlıurfa halkımız, Türkiye genelinde ve Şanlıurfa'da artık insanlarımızın, halkımızın, vatandaşlarımızın artık her konuda alım gücü zayıflamaya başladı. Gittikçe düşüşe yaşamaya başladık. Nelerdir? İnsanlar artık kendi evine, bırakın eti, kendi evine artık ekmek almayı bile dahil etten yarışmaya başladı. Şanlıurfa'da en çok genç nüfusu olan bir şehrimizdir. Ekmek tüketen bir şehrimizdir. Gençlerimiz var, çocuklarımız var, aile kalabalıktır. İnsanlar kendi evine ekmek götüremiyor artık. Ekmek 2,5 milyon artık olmuş. Pazara insanlarımız, vatandaşlarımız, ailelerimiz pazara gitmeye başladı. Eskiden yaklaşık 500 milyonla, 300 milyonla pazara gidip de bir sepet, iki sepet eşya alırken şu anda maalesef sadece 2-3 parçayla eve dönüş almaya başladı. Şanlıurfa'da ve Türkiye genelinde, özellikle Şanlıurfa'da artık patlıcan bir yandan, salatalık bir yandan, domates bir yandan artık et fiyatından yarışmaya başladılar. Bu geçime artık bunun dur dememizin zamanı geldi. Herkes bütün siyasi olarak elini masaya koyup da elini masaya vurarak artık buna dur demenin zamanı geldi. Yakıtlar almış başını gitmiş bir yandan. Bir yandan Şanlıurfa'mızda kiralar almış başını gitmiş. Artık insanlar kirada oturmaktan bile dahil zorlanmaya başladılar. Bunun bir an önce hükümetimiz buna bir el atması gerek, bunun bir çözüm bulunması gerek. Artık insanlarımıza baktığımız zaman geçenlerde basın açıklamamızda da yaptığımızda insanlar geçenlerde Bağlarbaşı'nda Haliliye bağlı Bağlarbaşı'nda oturan bir ailemiz evin kirasını bile dahil ödemekte zorlanınca ev sahibi o aileyi dışarıya, sokağa atıldı arkadaşlar. Artık bunun gibi yarın öbür gün daha nice insanlar var. Şanlıurfa esnafı ve vatandaşlarımız. Esnaf zaten almış başını gitmiş, kiraya ödemeye bile dahil zorlanmaya başladılar. Mülk sahipleri kirayı iki katına çıkartmaya başladılar. Şanlıurfa'daki gençlerimiz artık işsizlikten sokaklar şimdi akşamları ve gündüzleri almış başını gitmiş, hepsi sokakta oturuyorlar. Bizim amacımız Şanlıurfa halkımıza sahip çıkmamız. Bizim amacımız Şanlıurfa hemşehrilerimizin yanında olmamız. Birlikte bu işi inşallah çözeceğiz. Çözmek de bizim Anavatan Partisi boynumuzun borcudur. Mutlaka onu yapacağız. Ve diğer konumuz, en önemli konularımız, ben buradan Zeynel Başkan'a defalarca, iki defa, üç defa söyledim. Umarım Zeynel Başkanımız bir daha çağrımıza bir kulak verir.
Zeynel Başkanımıza bir çaremiz, Şanlıurfa'mıza bir halk ekmek fabrikası, soğan fabrikası yapıp da bütün buradaki ilçelerimize, mahallelerimize uygun bir şekilde alıp da dağıtılsa çok güzel olur. Maalesef burada zaten ekmek konusunda çok sıkıntıya yaşamaya başladı. İnsanlar artık evine ekmek bile dahil alamıyorlar. Bu halk fabrikası bir an önce yapılsa çok güzel olur. Ve diğer konumuz özellikle TEDAŞ. Yaz geldi, klimaları çalışmaya başladı. TEDAŞ artık sıkıntı yapmaya başladı. Günlerce artık günde 2-3 defa elektrik kesilmeye başladı. Bir an önce bu TEDAŞ zulmü de artık durması gerek. Bu basın toplantımız bugün bu kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.